Evet, küçük şefimiz Mahmut. Mahmut, ne yapıyorsun?
Sıcak.
Sucuklu yumurta.
He.
Evet. Çok güzel yapıyorsun Mahmut.
Yaptım bak, buraları yaptım.
Hmm. Cısır cısır cısır.
Pişti mi anne?
Sence pişti mi?
Pişmiş.
Pişmiş. Evet. Kapatabilirsin. Kapat ocağı. Sıcak cızırtısı kapattın mı?
Kapattım.
Aa, sucuklar ve yumurta cızırtısı. Çıt çıt ya.
Video şimdi televizyona gönder. Hadi.
Televizyonda mı izleyeceksin?
He.
Sen e, ne, ne yapacaksın bu yumurtayı?
Yiyeceğim.
Nasıl yiyeceksin? Diyemem.
Yok. Yiyeceğim.
Bana bak. Geç sandalyeye.
Geçtim.
Ne yapacaksın şimdi bu yumurtayı?
Yiyeceğim.
Nasıl yiyeceksin?
Hem ekmek de.
<laughs> Tamam, hadi bay bay et.
Çatal ekmekle. Televizyona yolladı.
Televizyona yollayayım.